Güneşli bir Kasım ayının Ankara'sından herkese merhaba. Ben Ümit Ateş. Bugün Ankara'dayız. Bu videomuzda biraz Ankara'yı turlayacağız. Tuzsuz Deli Bekir filminin çekildiği yerlerin bazılarını göstermeye çalışacağım. Günümüzdeki hallerini göstermeye çalışacağım. Bu filmi seçmemdeki amaç, film oldukça eski Ankara görüntüleri içeriyor. O yüzden bu filmi seçtim. Fazla vaktim yok. Mümkün olduğunca çekim yerlerini sizlere göstermeye çalışacağım. Tek başıma olduğum için bazı çekimleri araç içerisinden yapacağım. Çünkü arabayı durdur, otoparka çek, çekimi yap, tekrar geri dön. Bayağı bir zaman kaybı olur benim için. Ve Ankara'dan da ayrılmam gerekiyor bugün. Eğer inip eşleştirme görüntüleri için çekim yapabilirsem onları da çekip sizlerle paylaşacağım. Şimdi videomuza geçelim. Ulus Meydanı'ndayız. Filmde Ulus Meydanı'nı görüyoruz. Tuzsuz Deli Bekir Ulus Meydanı'ndan hızlıca bir geçiş yapıyor. O sahnelerde Ulus Meydanı'nın o yıllardaki halini ve çevredeki yapıların bir kısmını, hatta birçoğunu günümüzde de görüyoruz. Buradaki Atatürk heykelini de görüyoruz. İşte burası da birinci meclis. Hatta burada biz bir filmi daha çekmiştik. Bizi takip edenler bilir. Kemal Sunal'ın Düttürü Dünya filminin çekildiği yer. Şurada da hemen Ankara Kalesi'ni görüyoruz. Atatürk heykeli. İşte Tuzsuz Deli Bekir abimiz bu yönden gelir ve bu yöne doğru gider. İşte o sahnede gördüğümüz Atatürk heykeli burada. Arkada Ankara Kalesi'ni görüyoruz hatırladığım kadarıyla. Ancak oraya Ulus Şehir Çarşısı binası yapılmış. O yüzden günümüzde buradan Ankara Kalesi'ni göremiyoruz. Şu an Ulus'tan çıktık. Atatürk Bulvarı üzerindeyiz. Tuzsuz Deli Bekir abimiz Atatürk Bulvarı üzerinde işte bu istikametten devam eder. Kızılay'a doğru gider.
Bu kavşakları çok kısa süreli olarak görüyoruz. Öyle hatırlıyorum. Hem çekiyorum ki belki Ankara'yı özleyen olur, Ankara'yı bilmeyen olur. Buradan şu an Kızılay'a doğru çıkıyoruz. Burası Kızılay Meydanı. Filmde burayı çok kısa süreli olarak görmekteyiz. Yani burayı çok hızlı bir şekilde es geçmişler. Tuzsuz Deli Bekir abimiz böyle giderken işte bu yönü görüyoruz. Uğur Mumcu Caddesi'ndeyiz. Filmde gördüğümüz kalender taksi olarak geçen yer işte burasıdır. O sahnede arkada görmüş olduğumuz yapıyı günümüzde de görüyoruz. O yapı Necmettin Özmen apartmanıdır. Gördüğümüz yer yapılaşmayla birlikte çok değişmiş. Açı değiştiği zaman caddenin bu yönünü görüyoruz. İki katlı yapıyı da görüyoruz. Buradaki baca detayı var. Arkadaki yapı sonradan yapılmış. Hemen yanındaki yapıyı da çok kısmen görüyoruz. Buradan Ankara manzarasını görüyoruz ama günümüzde yapılaşmanın çoğalmasından sonra maalesef bu noktadan Ankara manzarası göremiyoruz. Cinnah Caddesi'ndeyiz. Filmin bir sahnesinde Deli Bekir'le Fırtına Ali'nin arabanın lastiğine, lastiğini el pompasıyla şişirmeye çalıştıkları sahnede burayı görürüz. İşte burada bulunan cep alanında arabanın tekerini, arabanın lastiğini şişirirler. Tabi Tuzsuz Deli Bekir'in pantolonu burada yırtılır. O sahnelerde Cinnah Caddesi'nin o yıllardaki halinin bir kısmını görmekteyiz. Açı değişir. Bu yönü görürüz. Atakule'nin henüz olmadığı yıllardaki halini görürüz.
Seymenler Parkı'ndayız. Bir sahnede Fındık Kurdu'yla birlikte Tuzsuz Deli Bekir'in arkadaşlarını eğlenirken gördüğümüz sahneler işte burada çekilmiştir. O sahnede Ankara manzarasını görüyoruz ama günümüzde ağaçların büyümesiyle birlikte o manzarayı göremiyoruz. Açı değiştiği zaman bu yol kavşağını kısmen görüyoruz. Ayrıca aşağıdaki yapıları da görüyoruz ama ağaçların büyümesinden dolayı o yapıları da göremiyoruz. Hoşdere Caddesi ile Yeşilyurt Sokağı'nın kesiştiği yerdeyiz. Filmde Tuzsuz Deli Bekir ve Fırtına Ali, Liliş ve kardeşini gördükten hemen sonra işte burayı görürüz. Sanki onlar burada görüşmüşler. Sanki Deli Bekir'in pantolonu burada yırtılmış gibi o sahneyi birleştirerek burada devam ettirmişler. O sahnede Yeşilyurt Sokağı'nın, işte buranın o yıllardaki halini görürüz. Fazla bir detay göremiyoruz ama bazı yapıları günümüzde de görüyoruz. Ben biraz önce inceledim ama birebir gidip evi çekmek de olmaz. İşte filmde Nurcan Damcıoğlu'nu, yani Fındık Kurdu lakaplı Nurcan Damcıoğlu'nu ilk kez burada görürüz. Daha sonra bu yöne doğru devam eder. O sahnede de şöyle devam edelim. Bu iki sokağın, Hoşdere ile Nazilli Sokağı'nın yol ayrımını görürüz. Tabii otobüs durağı var şu an. Tam belli olmuyor.
Filmin bir sahnesi Koza Sokak'ta çekilmiştir. O sahnede de arkada Kocatepe Camisi'nin inşaatını görüyoruz. Günümüzde aynı açıdan aynı kareyi yakalamak imkansız. Ayrıca sanayi sitesi sahneleri Ankara Sanayi Sitesi Tunç Caddesi'nde çekilmiş. Filmde görmüş olduğumuz dükkanlar tamamıyla yıkılmış. Çekim yerleriyle ilgili göstereceklerim bu kadar. Epey bir eksik yer var. Bazı sahnelerin tam konumunu bulamadım. Bazılarını biliyorum ama zaman yetmedi. Buradan ayrılmam lazım. Filmde yıkılan Marmara Oteli'ni, Çubuk Barajı'nı, Atatürk Orman Çiftliği'ni, eski hayvanat bahçesini, Gar Gazinosu'nu ve Kuğulu Park'ı da görüyoruz. Sırf eski Ankara'yı izlemek için bile izlenir bu film. Böylelikle diyorum ki videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.